Favori çiftim için evi bitirdim. Ee, harika oldu.
Bu evi hiç sevmedim. Yağmurdan korumuyor. Şemsiye gibi.
Evime gel. Çok rahat ve sıcak.
Ama sen hurdalıkta yaşıyorsun. Noob.
Sana en iyi evi göstereyim. İşte bu. Hayatta kalman için her şeye sahip.
Burada çok sıkışık. Nefes almak imkansız.
Mimarlığı bilmiyorsunuz. En muhteşem evi ben inşa edeceğim.
Yeah!
Minecraft'taki en iyi ev hakkında ne düşünüyorsun?
Oldukça büyük ve her şeye sahip ama bir sorun var.
Oh no.
Hayatta kalmak için suya ihtiyacımız var.
Ben çözerim. Önce mükemmel bir daire çizeceğim. Sonra duvara delik açıp cam koyacağım.
Duvara açtığın delikte mi yaşayacağız?
Rahat ol dostum. Bitmedi. Zemine ve tavana ahşap ekleyeceğim. Harika görünecek.
Ama çok karanlık. Canavarlardan korkuyorum.
Lambalarla aydınlatıp cazip hale getireceğim. Ee, tabii ikinci katta ekleyeceğim.
Ama çok çirkin. Mağaraya benziyor.
Şimdi eğlenceli kısım. Zırh standları, kitabevi ve mutfak kuracağım. Kızarmış balık hazır.
Ama nerede uyuyacağız? İşte sarılıp mı?
Pembe halılar, yan sehpalar, yeni duvar. Uyku için yatak ve güzel bir tablo ekleyeceğim.
Vay be, süper görünüyor. Sen de beğendiysen beğen butonuna bas.